Çevre temizliğine çok önem veriyoruz. Belediyelerle anlaşarak kaldırıma elektronik sistem döşenmesini isteyeceğiz. Sonra çöp atanların cep telefonuna ceza gelecek, çevreyi kirletmeyecekler.
Projemizdeki amacımız çevremizi korumak. Bu araştırma projesinde günlük hayatta hepimizin sürekli karşılaştığı bir soruna kaldırımlara çöp atanlara engellemeye amaçlı çözüm bulunma hedeflenmektedir. Projemizin konusu karşılaştığımız sorundan yola çıkarak tespit etmek, çevre temizliğine önem veren çocuklar olarak teknolojiyi de kullanarak çevreyi koruyan teknolojik cihaz icat edeceğiz. Şehir, şehir hayatında cadde ve sokakların temizliğini önemsiyoruz. Bu kirli, kirletenlerin ceza almasını istiyoruz. Bunun için de teknoloji kullanacağız. Çöp atanların cep telefonuna ceza gelmesine sağlayacak kaldırımlara döşenecek elektronik sistem G S M operatörlerini yönlendirecek.